İşte domuz sürüsü.
Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde aç kalan domuz sürüsü şehre indi. O anlar bir vatandaş tarafından saniye saniye cep telefonuyla görüntülendi. Geçtiğimiz günlerde İnegöl'de de aç kalan kurtlar şehre inmişti. Ormanlarda yiyecek bulamayan yaban hayvanları yiyecek bulmak için şehir merkezlerine inmeye başladı. Geçtiğimiz günlerde İnegöl'de kurtlar yiyecek bulmak için şehre inerken bu kez de Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde yaban domuzları merkeze indi. Yaylacık ormanlık alanda yiyecek bulamayan yaban domuzu sürüsü önceki gece ilçe merkezine indi.
Bilemem.
Aralarında yavru yaban domuzlarının da bulunduğu sürü bir vatandaş tarafından cep telefonuyla görüntülendi.
İşte domuz sürüsü.
Hı?
Domuz sürüsü daha sonra gözden kayboldu.